Android cihazlar zaten yapabiliyordu ama iOS cihazlar da artık yapabilecek. Onlar da profiline kimlerin baktığını artık görebilecek.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Atakan Karakurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir sistem ve beklediğimiz, uzun zamandır beklediğimiz, beklemekte olduğumuz bir sistemden bahsedeceğim. Sonunda belli bir sisteme kavuştuk yani, böyle diyebilirim. Direkt şahsen sistemin geliştiricileriyle görüşüp sağlıklı bir sonuca ulaşıp kendim test edip deneyip bu videoyu hazırlama kararı aldım. Biliyorsunuz ki bizim tüm içeriklerimizde, özellikle uygulama tanıtımlarımızda ve videolarımızda şunu yapıyoruz. Kendimiz deniyoruz. Sağlıklı bir sonuç alabilirsek bunu sizlere sunuyoruz. Ve bunu yaptık, bunu yaptılar, bunu başardılar ve sonunda beklenen an geldi. Artık iOS cihazlarda, iPhone'larda da bunu yapabiliyoruz. Android ve iOS sistemlerinde geçerli Google Play'de ve Apple Store'da olan şu sisteme artık ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Profiline artık herkes, iOS kullananlar da kimlerin baktığını artık görebilecek. Android kullanıcılar zaten farklı sistemler sunmuştum, onlar görebiliyordu ama iOS cihazlar bunu yapamıyordu maalesef. Sonunda uzun zamandır bekletiyorum, kusuruma bakmayın. Ama zar zor ulaşabildik bu sisteme. Şahsen direkt geliştiricisiyle irtibata geçip sağlıklı bir sonuca ulaşıp sizlere bunu hazırladım. Hazırlıyorum da. Artık profiline kimlerin baktığını görebiliyorsun. Farklı şeyler de yapabiliyorsun. En iyisi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz sisteme açıklamaya koyduğum linklerden ulaşabilirsiniz. Apple Store ve Google Play için linklerini açıklama kısmına ekliyorum. Her zaman bunu yapıyorum zaten. Tekrar ulaşabilirsiniz diye o şekilde. Şimdi Google Play'e girelim. Yine ben size şu şekilde göstereyim. Uygulamamız şu. Buraya Istat yazıyorum. Gördüğünüz gibi Istat profilime kim baktı Instagram şeklinde çıkıyor. Buradan da bu şekilde indirebilirsiniz. Şu an Android üzerinden gösteriyorum. iPhone için de aynı şeyler geçerli. iPhone üzerinden de kısa bir ekran kaydı zaten yanıma koyacağım. Oradan da anlayabileceksiniz detaylı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar uygulamamıza girelim. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız bu. İlk başta ben giriş yaptım, şahsi hesabım. Hani güvenli bir sistem. Kesinlikle güvenebilirsiniz. Direkt kendi şahsi hesabımla giriş yaptım. Güvenlik açısından herhangi bir problemi yok. Direkt yazılımcısıyla da irtibata geçtiğim için herhangi bir sıkıntı olmadığını özellikle de belirtti. Şimdi arkadaşlar bu sisteme ilk başta tıkladığınızda normal bir sıradan bir Instagram girişiyle karşılaşacaksınız. Instagram girişinizi yapıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. iOS cihazlar için de aynısı geçerli. Yine de ben ekran koyacağım. Kısa bir ekran koyacağım yani. Android üzerinden anlatıyorum. Arkadaşlar buna girdiğinizde şöyle bir mevzu var. Premium üye olmanız gerekiyor. Yani premium üye nedir? Hemen tıklıyorum.
Burada arkadaşlar 3 gün bedava olmak üzere 1 aylık abonelik var. 24 yani 25 TL'ye abonelik alabiliyorsunuz. 6 aylık abonelik var, 12 aylık abonelik var. Maalesef iOS cihazlar için ücretsiz bir sistem kesinlikle yok. Şu an bu sistemden hariç başka bir sistemde yok. iOS cihazlar özellikle Android için de çoğunu yapabiliyorsunuz ama Android ve iOS cihazlar için benim en büyük tavsiye ettiğim program budur. Şahsen ben kendim kullanıyorum. Ben abone de oldum. Yani premium üyeyim yani. Buradan istediğinizi seçerek üye olabilirsiniz. Arkadaşlar ben size şunu öneriyorum. Hani ücret ödemek istemeyen arkadaşlar için şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar ödeyeceğiniz miktar 25 TL. Yani 25 TL'yi ödeyip bunu deneyebilirsiniz. Bir aylık abonelik alın, deneyin. Yani eğer ki ben para ödemem kardeşim bana ne falan diyorsanız, öyle bir düşünceniz varsa, öyle bir kafa yapınız varsa arkadaşlar çok güzel bir sistem, hak ediyor yani, onu söyleyebilirim. İsteyenler, yani para ödemek istemeyenlere de şunu öneriyorum. Arkadaşlar bir aylık abonelik alıp deneyin. Yani sonrasında iptal edebilirsiniz. Tekrar iptal edebilirsiniz devam etmek istemezseniz. 6 aylık abonelik, 12 aylık abonelik de alabilirsiniz. Premium olduktan sonra şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Şimdi arkadaşlar burada gizli hikaye izleyebiliyorsunuz. Gizli hikayeyi ücretsiz de izleyebiliyorsunuz üye olmadan. Hani bu normal ücretsiz versiyonunda da bu mevcut. En baştan başlıyorum. Zaten takipçiler ve takip ettiğiniz gözüküyor. Ortada bir profil resminiz var. Burada şurada bir analitik veriler sunuyor size. Diyor ki toplam gönderiniz 16. İşte IGTV videonuz 7. Etiket sayısı bugüne kadar kanalım, hani Instagram hesabımda kullanmış olduğum etiketler 22 adet. Takip edilen etiket sayısı 1. Klip sayısı 2. Kanalımda yani Instagram hesabımda 2 adet klip var demek istiyor. Şimdi arkadaşlar buradan hikayeleri gizli bir şekilde isminizi yazmadan izleyebiliyorsunuz. Bedava bunu yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımız şöyle bir story paylaşmış ve şu an bu arkadaşımız benim bu story'yi gördüğümü bilmiyor. Böyle bir mevzu ve çok güzel bir mevzu. Sorun çıkartacak bir mevzu bence. 10 numara. Yeni takipçiler geldiğinde burada gösteriyor. Kaybedilen takipçilerinizi bu kısımda gösteriyor. Engelleyenleri gösteriyor. Tabii ben yeni giriş yaptım arkadaşlar. Burada soru işareti olması mevcut. Buna tıkladığınızda kanalı hesabınızı bir analiz etmesi gerekiyor. Komple bir incelemesi gerekiyor ki kimler engellemiş bunları kavrayabilsin. Yani bunu bir kere bir bekliyorsunuz ilk girdiğinizde. Ben şu anda bekleyemeyeceğim maalesef, zamanım yok. Bu o şekilde. Ama sonrasında bekleyeceğim. Ben de gerçekten merak ediyorum yani. İnsan merak eden Instagram'dan kimlerin merak ettiğini. Haksız mıyım abi?
Evet, haklısınız.
Teşekkür ederim güzel yorumun için. Şimdi arkadaşlar takip etmeyenler var. Mesela bütün hani çoğu şeyi yapabiliyorsun. Sadece profiline kim baktı değil bu. Yani çoğu şey yapabiliyorsun bu abonelikle. Ben profiline bakanları görmeye en son anlatacağım. Şimdi arkadaşlar takip etmeyenlere tıklıyorsunuz. Buradan takipten çıkabiliyorsunuz. Mesela şu an tıkladım ve Unfollow işlemi tamamlandı. Takip etmeyen birisini çıkardım. Mesela bu şekilde yapabiliyorsunuz. Takip etmediklerinizi görebiliyorsunuz. Geri takip bulunmadığınız, yani bir nevi hayranlarınızı görebiliyorsunuz. Popüler gönderilerinde arkadaşlar en popülerden en az popülere doğru sıralı bir şekilde gösteren bir yer. Tabi internetin biraz yavaş olması sebebiyle geç yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi en yüksekten en alçağa bu şekilde iniyor. Burayı da anlattık. Beni beğenmeyenleri görebiliyorsunuz. Yani beni beğenmeyenler ne demek? Hani kanal, hani hesabınızda sizin gönderilerinizi beğenmiyor. Hani o tarzdaki arkadaşlarınızı burada görebiliyorsunuz. Yani şöyle bayağı da varmış. Buraya da geçiyorum. Arkadaşlar şimdi en heyecanlı olan, en can alıcı iPhone cihazların, belki çoğu videodan şu an izlemeden çıktı ama heyecanla da izleyenler için şunu gösteriyorum. Profiline bakanları gör. Artık iOS cihazlar da profiline kimin baktıklarını öğrenebilecek. Çok DM alıyordum. Yani çok DM alıyordum, çok mesaj alıyordum. Yani bayağı WhatsApp'tan, Snap'ten, farklı farklı platformlardan çok yazan vardı. Buyur Rami.
Peki nasıl olacak bu?
Ney nasıl olacak?
iOS'tan nasıl hani kimin baktığını, kimin gördüğünü?
Şimdi iOS iPhone'larda, yani iPhone'larda, iPhone diyelim, iOS cihaz deyince anlamayan arkadaşlar olabilir. iPhone'lar buna üye oluyor. Premium üyesi oluyor. Aylık ilk üyelikle, ilk bir seferlik üyelikle deneyebilirler isterlerse. Burada üye olmazlarsa göremiyorlar. Blurlu şekilde oluyor. Yani gösteriyor ama isimleri okunmayacak şekilde blurlu gösteriyor. Premium üye olman gerekiyor. Premium üye olduktan sonra burada profiline kimlerin baktığını tek tek herkesi gösteriyor. Net şekilde doğru analiz arkadaşlar. Bundan net şekilde emin olabilirsiniz. Herhangi bir yanlış, böyle sallama bir sistemden bahsetmiyorum ki benim kanalımda asla öyle bir sistem olmaz. Bunu da bu şekilde anlatmış olduk. Başka bir anlamadığın yer var mı güzel kardeşim?
Şu anlık yok.
Tamamdır.
İlerleyen zamanda inşallah soracağız.
Evet, profiline bakanları gör kısmını da bu şekilde görmüş olduk. Hemen şöyle geliyorum arkadaşlar. Başka ne anlatabilirim diye bakıyorum. Buradan hesap değiştirebiliyorsunuz. Farklı hesap ekleyebiliyorsunuz. Yani güvenli bir sistem. Kesinlikle şifrenizde, hani şifrenize gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Çalınır mı, hesabım çalınır mı gibi düşünceleriniz olmasın. Ayrıca şunu da söylemek ve eklemek istiyorum. Arkadaşlar benim sunduğum hiçbir sistemde hesap çalma işlemi kesinlikle yoktur. Instagram şunu yapar. Instagram kendi sizin hesap güvenlik ayarlarınız ve Instagram'ın ayarları sebebiyle Instagram şunu yapar. Herhangi bir platformdan Instagram hesabınıza giriş yaptığınızda Instagram otomatikman çıkışınızı yapar güvenlik sebebiyle. Sizden kimliğinizi doğrulamanızı isteyebilir. Çoğu kullanıcı hesabım çalındı diye beni şikayet etti. Benlik bir durum değil bu. Şahsen benim de hesabım var. Ben kendi şahsi hesabımda aktif bir e-postam da var, telefon numaram da.
Yani kimliğini doğrulamak için e-postana bir mail gönderecektir Instagram. Bunu onaylaman gerekir. Sen e-postan yok, telefon numaran yok, hiçbir şeyin yok, hesabım çalındı diyorsun. Kardeşim zaten çalınacaktır. Yani o tarz hesaplar zaten çalınmaya mahkumlardır. Arkadaşlar çok güzel bir sistemden bahsettim. Uygulamamızın ismi İstat. Hemen şuradan ben merak ettim. Hatta ben şöyle 5 yıldızlı yorum yapacağım. Sisteminizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız diyorum ve yayınlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yorumumu da yaptım. Sizden ricam lütfen uygulamayı beğenenler, güzel sonuçlar alanlar yorumlarda belirsin. Tabi sorunlarınızı da belirtebilirsiniz. Herhangi yorumunuza, tüm yorumlarınıza cevap veriyorum yani bunu söyleyebilirim. Google Play'den uygulamamıza da Apple Store'dan ve Google Play'den de uygulamaya yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoya ve Google Play'den ya da Apple Store'dan indirmiş olduğunuz uygulamanın yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize güzel cevaplarım olacak. Buyur Hamiciğim.
Bir önceki videoda paylaştığınız Android cihazlar için profilime kim baktığı kullandığımda ben çok memnun kaldım. Ve şu an Android cihazı bırakıp iOS kullanmaya başladım. iPhone kullanmaya başladım ve şu an ben de aşırı derecede merakla bekliyorum. Bir an önce artık hani çıksın bakalım. Ondan sonra biz de kullanmaya başlayalım. Profilimize kim bakmış, hikayemizi, hani milletin hikayesini gizlice izleyebilir miyiz?
Aynen dediğin gibi sonuçlar alacaksın. Yani çok 10 numara sonuçlar alacaksın. iOS cihazlar için maalesef sunamadık. Neden sunamadık? Çünkü ben çok geliştiriciye yazdım. Çok yazılımcıya ve uygulama üreten çoğu insana yazdım. Hepimiz şu anda çalışıyoruz üzerinde dedi. Yani çoğu çalışıyoruz üzerinde dedi. Ben birisi yapsa da hemen kanalıma koysam diye bekliyorum yani bayağıdır. Bunu bekliyorum.
Ben de uzun zamandır
Şimdi burada şöyle bir mevzu var. iOS cihazını Android'den iOS cihaza geçtim diyorsun. Android'de kullanıyordun, iOS'ta kullanamıyorsun ve merak ediyorsun ve kullanmak istiyorsun da aynı zamanda. Artık bunu yapabileceksin. Bunu herkes yapabilecek. Tüm Android kullanıcıları artık bunu yapabilecek. Böyle bir sistemimiz var. Mevcut yani. 10 numarada bir sistem. Helal olsun yapana diyorum ben. Çok beğendim. Ben kullanıyorum. Abonesiyim yani. Böyle sistemlere bayılırım. Harika bir sistem. Bahsettiğim sistem herkesin işine yarayacak bir sistem. Öyle bir sistem yani. Başka bir sorun var mı merak ettiğin?
şu anlık aklımda bir sorun yok. Dediğim gibi daha önce Android cihazda kullandığımız hani paylaştığınız sayfanızda onu denedim mesela, hani gizlice hikayelere falan baktım. Aşırı derecede güzeldi, hoşuma gitti ve tek beklediğim şu an merakla bu.
Peki o zaman ben sana sorular sorayım bir takım. Sen Instagram hesabında kimin engellediğini merak ediyor musun? Seni kimilerin engellediğini merak ediyor musun?
Evet, aşırı derecede merak ediyorum yani.
Artık bunu bu sistemde öğrenebileceksin. Peki profiline kimlerin baktığını merak ediyor musun?
Beni takip etmeyip de gizli kaçak bakanları aşırı derecede merak ediyorum yani.
Artık onları da görebileceksin. Peki seni takip etmeyenleri iOS cihazlarda unfollow da yapamıyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet.
Seni takip etmeyenleri de takipten çıkarmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Artık bunu da yapabiliyorsun.
Cidden mi?
Aynen o şekilde. Yani sistem harika bir sistem ve dahası gizli storylere, hikayelere de bakabiliyorsun. Ve daha fazlası. Ben daha fazla anlatmak istemiyorum. Girin ve deneyin arkadaşlar. Bu kadar.
Hoşça kalın. Kanalıma destek olan herkes kraliçe ve kraldır. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.